Evet, merhabalar Yay burcu arkadaşlarım. Yay burcunun Haziran iki bin yirmi iki gündeminde neler var ve akabinde gelişebilecek olaylarla birlikte Rumi kartlarımızın ve melek kartlarımızın o oh, bir dakika bize nasihatleri nelermiş bir bakalım. Lütfen siz de benimle birlikte niyet alın. Ve her videoda söylediğim gibi hem güneş hem yükselen hem ay burcunuzla birlikte kombinleyerek dinlemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Bakalım neler varmış. Hadi üçünüz gelin ya. Bir orada <laughs> şey oldu. Enerji yoğun oldu, hangisini seçeceğimi bilemedim. Onlar da kendini atınca. Dediğim gibi üç burcunuzu da dinlediğinizde daha geniş bir bakış açısıyla Haziran iki bin yirmi iki gündemiyle alakalı kendinize bir yol haritası belirlemeniz daha kolay olacaktır sizin için arkadaşlar. Şu şu. Hmm, nerede? Evet. Hmm. Mutlu mesut yuva. Ailevi konularla alakalı bir şey olabilir arkadaşlar. Bakalım. Aile konularınız gündemde olabilir.
Şurada bir var. Şu ve şu. Evet. Evet, kendi bereketiniz bulunuz. Oo. Akabinde gelişebilecek olaylar nelermiş bakalım. Bu ana gündem konularınız haricinde ana gündemleriniz bunlar. Gelişebilecek olaylar neler bakalım. Şu bir kart. Bir de şu iki kart. Aa, bu da iki iki geldi. Neyse. Öyle nasipmiş. Evet. Bakalım şöyle Rumi kartlarımız ne diyecek arkadaşlar? Bize neler nasihat edecek bu durumla alakalı? Bir de onlara bakalım. Sen bir zıpladın. Gel. Hı. Sen de gel. Pekala. Hop, stop, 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 stop. İşte kartlar büyük olunca karıştırmakta zorluk çekiyorum arkadaşlar. Ellerim de küçük olunca birazcık. <laughs> Kartları karıştırmak bayağı bir güç oluyor benim için. Allah. Şuradan, şuradan.
Şu bir de şu. Dört tane istedim. Bakalım ana gündem konunuz nelermiş arkadaşlar. Alabilirsem bir de. Heh, aldım. Oo. <laughs> Ben şimdi <laughs> kraliçe gibiyim. Ama ben niye duygularımı istediğim gibi yaşayamıyorum? Hayatı istediğim gibi yaşayamıyorum. Korkusu var arkadaşlar. Dur bak, şunları da açayım da. Venüs Boğa, Merkür Başak. Hmm. Tövbe estağfurullah, bir şey diyeceğim de. Şu an hayatı sorguladığınız, hani dedim ya biraz önce ailevi bir konu olabilir, işte mutlu aile hayatı gözüküyor dedim. Ya da bir aile bir konular olabilir dediğim. Şurada gördüğüm kombinasyonda arkadaşlar diyorsunuz ki ya ben çok aslında gerçekten e, kıymetli, değerliyim. Bir kraliçeyim. Ama benim hayatıma işte bu kadar her şeyi işte Güneş Aslan, Venüs Boğa, işte nasıl diyeyim, ruhum parlıyor. Nasıl, e, dişiliğim belki de eriliğim artık. Her neyse arkadaşlar, bunu böyle alın lütfen. Yani ben her, her anlamda dört dörtlük bir pozisyondayım. Ben şu mutluluğu, birlikte biriyle yola çıkmayı, işte evlenmeyi, mutlu olmayı hak ediyorum. Ama niye bütün duygular benim hep yerin altında kalıyor? Yaşamak istediklerim gün yüzüne bir türlü çıkmıyor. Sürekli çalışıp çabalamak, kendim için böyle ince ince dokumak, biriktirmek, tek başıma hayatın yüküyle mücadele etmek zorunda kalıyorum. Benim zamanım artık doluyor hayata karşı. Zamanım artık doluyor. Mücadele verdiğim her kişi de böyle soytarı gibi, ilk önce kral gibi gördüğüm, veya kraliçe gibi gördüğüm, ardından da sanki soytarı gibi bir kişi çıkıyor benim karşıma. Ve ben bu döngüyü çarkıfelekle birlikte, yani kader çarkıyla birlikte bir türlü, bir türlü bu döngüyü kırıp da kendi belki birlikte olmak istediğim otuz üç ikiz ruhtur, ruh eşidir. Bu kişiyle birlikte bir yola çıkamıyorum. Kitlenip kaldı. Yani kaderim kendime kitlenip kaldı. Neden Allah'ım dediğiniz bir süreç yaşıyor olabilirsiniz ve bir sorgulama içerisinde olduğunuz bir süreç olabilir. Ay yay burcu arkadaşlarım bunu sorguluyorsa artık diğerlerini zaten düşünemiyorum ya. Yani hani enteresan. Yani ben artık böyle soytarılarla bir mücadele içerisinde, asa yedilisi mücadele vermektir arkadaşlar. Asa yedisi aynı zamanda e, Rumi'de de aşk işte ejderhaları geri püskürten zümrütün nuru gibidir derler ya. Artık bu soytarılarla mücadele etmek, bir başıma sürekli böyle kılı kırık yarmak, sürekli böyle didinmek artık hani böyle bir bıkkınlık, bir gına gelmiş <laughs> bir hal ve ruhiyeti içerisinde olabilirsiniz arkadaşlar. Oo. Bir sene önce arkadaşlar dediğim gibi hani şimdi şu enerji bana birazcık şunu hissettirdi açıkçası. Yani sürekli hani kralmış gibi davranıp ardından sürekli e, alma vermeden alan, alan bir kişilerle muhatap olmuş olabilirsiniz. Bir süre öncesinde. Belki dokuz aydır, belki dokuz senedir, bilmiyorum, bu kadar uzun olmamıştır inşallah. Yani bir yola çıkmışsınız eğrisiyle doğrusuyla, işte artık belki hayatımda birisi olmasını istiyorum, işte ben de bir birliktelik yaşamak istiyorum diye eğrisiyle doğrusuyla bazı şeylerini belki de görmezden geldiğiniz ve akabinde bir takım gerçeklerle yüzleştiğinizde, bakın ayna tutuyor, farkında mısınız? Artık yeri bir takım olaylar neticesinde bir gerçekle yüzleşmişsiniz. Gerçek olanla. Aslında o tahttan düşmüş, sizin gözünüzden düşmüş bir kişi var. Bu kupa dokuzlusundaki kişi. Sürekli vermeden alan, sürekli hep bana, rap bana diyen, belki yeri geldiğinde ondan da bir güzellik, ondan da bir naiflik, nezaket göreceğinize inandığınız bir kişiyle uzun süre geçen bir diyaloğunuz olmuş olabilir. Ve bu bıkkınlık neticesinde anladığım kadarıyla kendinizi geri çekmiş bir süredir, şu anın enerjisidir bu. Bir süredir Kendi içinizde iç hesaplaşma yaşadığınız bir süreçte olabilirsiniz arkadaşlar. Bu kart önümüzdeki süreçle alakalı olan kartlarda da burada kılıç ikilisi ve kupa yedilisi bu kişiyle alakalı daha yüzleşecek olduğunuz bir takım faktörler varmış gibi gözüküyor. Kupa yedilisi hayal kurmaktan ve akabinde hayal kırıklığından bahseder. Şu an bir şeylerin idrakine varmışsınız. Bu kişinin aslında kral veya kraliçe her neyse artık erkek arkadaşlarım veya bayan arkadaşlarım kendine göre alsınlar lütfen. Bu kişinin aslında bir kral değil, sürekli kendi menfaati, kendi rahatı veya işte kendi konfor alanını koruyan bir yapıya sahip olduğunun idrakine varmış. Kendinizi geri çekmiş bir pozisyondasınız ve akabinde belki iki gün, belki iki haftalık bir süreç içerisinde bu Haziran ayı sizin daha daha yani e, şu tahta gördüğünüz ve yere düştüğünü zannettiğiniz insanmış dedim ya karşınızdaki kişi. Belki asıl soytarı olduğunun, yani daha da e, elim, öyle söyleyeyim size. Elim bir takım gerçeklerle yüzleşip e, ve içinize kapanacağınız, ne karar vereceğinizi şaşıracağınız bir takım olaylarla karşılaşmanız olası gibi gözüküyor. Üzgünüm ki yay burcu arkadaşlarım. Ve bu biz sizin ki burada da ay kartı çıktı, burada da ay kartı. Bu bir tık daha korkularınızla yüzleşeceğiniz, biraz daha kendinizi belki daha da içe kapatacağınız ama ve ama ki sanki sekizinci aya kadar olan süreçte daha da güçlenerek, belki kendinizde törpülenmesi gereken noktaların idrakine vararak ayağa kalkacağınız bir sürece işaret ediyor Haziran ayı gündeminiz ve akabinde gelişebilecek olaylar arkadaşlar. Daha yüzleşeceğiniz mevzular var. Evet, hikaye bitmemiş ama bu hikaye daha sizin aynı zamanda hem bu karşınızdaki kişiyle hem de şurada aman demiştim ama şu kart var ya arkadaşlar, şu kartı çevirmiştim. Bu kişinin o kadar da cesaretli olmadığını, kaçak dövüşen, bakar mısınız burada korkuyla kaçan bir kişi sembolizme edilmiş. Her ne kadar Mars Koç, Mars Kova olsa da Kova birazcık daha böyle yerine geldiğinde kaçak bir enerjide olabilecek nitelikteki bir insanı tasvir etti bana resimle, sembolizmayla birlikte aynı zamanda. Bu kişinin bir tık daha size nazaran olumsuz bir özelliğiyle karşılaşmanız olası gibi gözüküyor. Bakalım Rumi'miz ne diyecek? Hmm. Melek kartları. Dinarların dokuzlusu. Seni arayan alıcını ara. Asaların ikisi. Ordu ve askerlere gerek olmadan sana bağımsızlığını vereceğim. Ve dinarların ikisi. Yıldızları birlikte alametleri eşliğinde dönmekteyim. Anladığım kadarıyla arkadaşlar siz her ne kadar burada işte ben e, işte çalışkanım, hayata karşı didiniyorum, inceleyip sık dokuyorum, para biriktiriyorum, işte e, güzelim, ne bileyim gencim, alımlıyım, her türlü meziyetim mevcut ki dinarların dokuzlusu aynı zamanda her zaman derim kendi ayakları üzerinde duran sağlam karakterli bir kadın sembolizme edilmiştir orada ve bana göre imparatoriçe, yani aynı buradaki gibi kraliçe enerjisine en yakın karttır benim nazarımda. Sen zaten öylesin diyor Rumi. Ama bana göre seni arayan alıcını ara derken şu artık şöyle soytaralara abiyane tabirle prim verme. Merak etme. Sana ben bir vizyon, yeni bir yol, yeni bir yön. Her ne kadar şurada gözlerin şu an bir takım durumlara kapalı olsa da gideceğin, gidecek olduğun yönü tayin edemez bir vaziyette olsa da olsanız da şu güçlenmenin ardından ordu ve askerlere gerek olmadan sana bağımsızlığını vereceğim. Gideceğin yönü, vizyonu belirlemene yardım edecek olduğum fırsatlar önüne çıkartacağım diyor. Dinarların ikilisiyle birlikte ise yıldızları birlikte alametler eşliğinde dönmekteyim. Artık kendi içinde Bir dengeye geleceksin. Dengeden bahseder burada arkadaşlar. Normal klasik tarotta her ne kadar dengesiz bir e, ifade olsa da dengeyi bulamamaktan, iki arada bir derede kalmaktan bahsetse de artık neyin neden olduğunu, kendi içinizdeki eril yanın, kendi içinizdeki dişil yanı dengeleyerek hareket etme kabiliyetinize ha, ve bunun neticesinde güçleneceğinize, hasıl olacağınızı söylüyor buradaki kartlar. Ve diyor ki sessizce meditasyon yaparak zaman geçir, ruhsal öğreti, kendini keşfetme. Bir süre daha dediğim gibi şu an bu süreçteyseniz ve akabinde gelişebilecek olaylar neticesinde bir süre daha kendinizi dinlemeniz, bolluğun akışı, gelecek vadeden bir girişim, önemli dekom-, önemli dokümanlar ve ya da kontratlar, merak etme sana vizyon verilecek, bir şans verilecek demiştim. Ateş sekizlisiyle birlikte bir takım olaylar gelişecek. Hızlı bir takım olaylar gelişecek ve olasılıkları, farklı alternatifleri hayatına çekebileceğin, farklı alternatiflerin farkına varabileceğin, idrak edebileceğin bir yöne doğru evrilecek hayatınız. Olaylar hızlı şekilde ilerliyor, gecikmeler sona erdi, her şey bir anda oluyor. Ve neticesinde çok mutlu bir aile hayatı, finansal güvenlik, hayattaki küçük şeylerde büyü bulmak, toprak onlusu. Bu burasıyla alakalı arkadaşlar daha e, nasıl diyeyim, Ru-, daha sizin ruhunuza ama kanırtarak da olsa, abiyane tabirle, sizin ruhunuza hizmet etmesi gereken bir müddet daha var. İşte bu iş çekilmesinden sonra sizdeki o asıl potansiyel, evet bu meziyetlere sahipsiniz ama belki de bu meziyetleri ortaya koyma konusunda belki sıkıntı yaşıyorsunuz. İşte bu sıkıntıları aşabilmeniz için, kendinizdeki vizyonu, yönü tayin edebilmeniz için bir süre daha bu Haziran sonuna kadar ki veya işte dediğim gibi Haziran ayının sonunda yüzleşeceğiniz bir takım olayları, ki ateş sekizlisi ve şurada da bir sekizli var. Ağustos ayının sonuna kadar özümseme, belki de kendinizde bir iç hesaplaşma yaparak Asıl size kadir kıymet bilecek kişileri, seni arayan alıcını ara diyor ya, onlarla alakalı bir muhatap ve onlarla karşı karşıya gelme olasılıklarınız söz konusu gibi gözüküyor. Yay burcu arkadaşlarım. Yay burcu bu haldeyse. Ay <laughs> ne diyeyim. <laughs> Yani yay burcundan bu kadar sıkıntılı bir şey beklemiyordum açıkçası. Ya sıkıntılı değil de hani bilmiyorum ya, iki gündür bir enerji var arkadaşlar. Yani hani bilmiyorum, geçen ay Mayıs ayında ben bu kadar e, kartları açı, açarken ne diyeceğimi şaşırdım. Hani e, burada sonuçta evet gerçekleri de konuşuyoruz. Ama bu kadar hani gerçekleri dillendirirken e, zorlandığım bir vakti hatırlamıyorum. <laughs> Bilmiyorum. Dilerim e, size ışık olmuştur arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. E, videoyu beğenmeyi, abone olmayı, arkadaşlarınıza önermeyi ve akabinde de e, lütfen ufak da olsa bir yorum yapmayı ihmal etmeyin diyerek hepinizi kocaman öperekten uğurluyorum. Hoşça kalın.